Engelsiz Yaşam Merkezi, engelli bireylerin yaşam kalitesini artırmak amacıyla sunduğu hizmetlerle dikkat çekiyor. Engelsiz Yaşam Merkezi, özel eğitim, terapi ve sosyal etkinlikler sunarak engelli bireylerin hayatına değer katmayı sürdürüyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, engelli bireylerimizin ihtiyaçlarına yönelik sunduğumuz bu hizmet, onların sosyal hayata aktif katılımlarını sağlamak ve yaşam kalitelerini artırmak için büyük önem taşıyor. Engelsiz Yaşam Merkezi, eğitimden sosyal etkinliklere kadar çeşitli alanlarda bireylerimize destek olmaktadır dedi. Engelsiz Yaşam Merkezi, alanında uzman eğitmenler ve terapistler eşliğinde bireylerin ihtiyaçlarına göre programlar sunuyor. Eğitimler, sosyal becerilerin geliştirilmesi, kişisel gelişim ve çeşitli terapi yöntemleriyle destekleniyor. Ayrıca düzenlenen sosyal etkinlikler ve grup aktiviteleriyle katılımcıların sosyal çevrelerini genişletmeleri teşvik ediliyor. Belediye Başkanı Doktor Evren Dinçer, bu merkez engelli bireylerimizin toplumsal yaşama daha fazla dahil olmaları için bir fırsat sunuyor. Aksaray Belediyesi olarak onların daha bağımsız ve mutlu bir yaşam sürmelerine katkı sağlamaya devam edeceğiz. Engelli bireylerimizin hak ettikleri yaşam standartlarına ulaşması için üzerimize düşen sorumluluğu en iyi şekilde yerine getirmek bizim önceliğimizdir ifadelerini kullandı. Engelsiz Yaşam Merkezi, engelli bireylerin hayatlarına değer katmaya ve onlara destek olmaya devam ediyor.